Avrupa'da altmış yılı aşkın süredir süregelen emek, birliktelik ve özveri bugün köklü bir mirasın temel taşlarını oluşturuyor. Türk toplumu kültürel değerlerini yaşatarak, üretkenliğiyle fark yaratarak ve geleceğe ışık tutan projeleriyle bu topraklarda kalıcı bir iz bırakıyor. Eğitime, sanata, iş dünyasına ve toplumsal dayanışmaya adanmış bu çabalar büyük bir hikayenin en güçlü halkalarını oluşturuyor. Bu bölümde Avrupa'nın farklı şehirlerinde azimleriyle ilham veren, emekleriyle topluma katkı sağlayan isimlerle bir araya geliyoruz. Kültürünü yaşatan, dayanışmayı büyüten ve ürettikleriyle geleceğe yön veren insanların hikayelerini dinlemeye hazır olun. Onların izinde Avrupa'daki Türk toplumunun başarılarını ve ortak ruhunu birlikte deneyimliyoruz. Şimdi özveriyle örülen bu ilham verici hikayelerle buluşma vakti. Gönül Verenler başlıyor. Programımıza bu hafta Fransa'nın Strasbourg kentinden Maarif Vakfı Fransa ile başlıyoruz. Maarif Vakfı çatısı çocukların ve gençlerin okul hayatına destek olmayı, onları daha planlı ve daha güçlü bir eğitim yolculuğuna hazırlamayı hedefleyen bir anlayışı temsil ediyor. Strasbourg'daki Maarif Fransa'da bu yaklaşımı burada yaşayan ailelerin ihtiyaçlarına göre şekillendirerek sürdürüyor. Çalışmalar yalnızca Strasbourg'la sınırlı değil, Lyon hattında da faaliyetler yürütülüyor. Strasbourg merkezli yapı, ilkokuldan liseye uzanan kademelerde takviye dersler, ödev ve çalışma takibi, üniversite öğrencilerine yönelik tütörlük gibi çalışmalarla öne çıkıyor. Bunun yanında yalnızca sınıf içi destekle kalmayan bir program dili de var. Konferanslar, mesleki yönlendirme, çalışma salonu imkanı ve kültürel geziler gibi etkinliklerle çocukların dünyasını genişleten bir içerik kuruluyor. Maarif Fransa'yı güçlü kılan yönlerden biri de öğrencilerin ve ailelerin ihtiyaçlarını yakından takip etmesi. Sahada karşılaşılan sorunlara göre programlarını güncellemesi ve desteği buna göre şekillendirmesi. Böylece aynı çatı altında hem düzenli bir çalışma disiplini kuruluyor hem de her öğrencinin kendi ihtiyacına göre daha yakından yol alınabiliyor. Özellikle atölye temelli buluşmalarda çocukların birlikte üretip öğrendiği çok sayıda başlığa yer veriliyor. Bazı etkinliklerde on yedi farklı atölyeyle çocuklar gün boyu keşfetmeye, denemeye ve birlikte öğrenmeye teşvik ediliyor.
Maarif Fransa sadece takviye dersleriyle değil, öğrencilerin ilgi alanını tanımasına, doğru alanı seçmesine ve geleceğe daha sağlam bakmasına destek olan yönlendirme günleri ve kariyer odaklı buluşmalarla da ailelerin yanında duruyor. Şimdi sözü önce Maarif Fransa Genel Müdürü Ömer Tekin'e bırakıyoruz. Bu merkezin hedefini, öğrenciler için kurduğu çalışma düzenini ve ailelerle yürütülen süreci kendisinden dinliyoruz.
Merhabalar, hoş geldiniz. Ömer Tekin, Türkiye Maarif Vakfı Fransa ülke temsilcisi olarak görev yapıyorum. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Fransa'nın Colmar şehrinde doğdum. Lise eğitimime kadar Colmar'da eğitim gördükten sonra e, üniversite eğitimim için Strasbourg'a geldim ve hukuk fakültesinde eğitim gördüm altı yıl boyunca. E, Bu süre zarfında Strasbourg'da ikamet ettim. E, Buradaki üniversitelilerin yaşamış olduğu ve yaşadığı sıkıntıları müşahede etme imkanını bizzat buldum. Eğitim sonrasında e, yüksek lisansa kadar eğitim aldım. Eğitim sonrasında hem Fransa hem Türkiye arasında avukatlık yapabilmek için e, Türkiye'ye denklik almak amacıyla Yükseköğretim Kurulu'na başvuruda bulundum denklik almak için. Bunun sonucunda iki yıllık bir denklik dönemim oldu Galatasaray Üniversitesi'nde, Türkiye'de. Denkliğimi aldıktan sonra avukatlık yapmak için staj başvurusunda bulundum. Ancak o dönem şunun da haberi bana ulaştı. Türkiye Maarif Vakfı yurt dışında görevlendirilmek üzere Frankofon, Fransızca bilen hukukçular arıyormuş. Dolayısıyla oranın benim açımdan uygun olabileceğini düşündüm. Kurumla görüşmelerimiz oldu ve bu bünyede Türkiye Maarif Vakfı bünyesinde, merkezinde, İstanbul'daki merkezinde, hukuk biriminde görev alma imkanı buldum. Bu görev kapsamında Afrika'da farklı ülkelerde işte hukuk anlamında o, o dönemdeki çalışmalar kapsamında görev alma imkanı edindim. O tecrübelerden sonra da iki bin on yedi yılı Kasım ayı itibariyle de Fransa ülke temsilcisi olarak görevlendirildim ve o dönemden bu yana da burada görev yapmaktayım. Tabii Fransa'da doğmuş büyümüş biri olup aynı zamanda Türkiye Cumhuriyeti Devleti adına eğitim faaliyetleri yürüten bir kurumun Fransa'daki temsilcisi olmak benim için gerçekten gurur verici. Tabii kurumumuzun bu anlamdaki Özellikle Avrupa'daki stratejisinden de bahsetmek istiyorum açıkçası. Çünkü Avrupa'da yer alan ülke temsilcilerimizin tamamı yerelde yaşayan, yerelde doğmuş, büyümüş ve sahayı bilen bireylerden oluşuyor. Dolayısıyla böyle bir zenginliğimiz de var açıkçası. Buranın sıkıntılarını bilen, bunlara çözüm arayışı içerisinde olan insanlardan oluşan en azından Avrupa'da bir kadromuz söz konusu. Dolayısıyla Avrupa'daki çalışan ve istihdam edilen Türkiye Maarif Vakfı adına kişilerin tamamı yerelden istihdam şeklinde yapılıyor. Türkiye'den görevlendirme ile buraya personel gönderilmiyor. Diğer kıtalarda bu şekilde değil tabii ki. Avrupa'nın öyle bir özelliği var. Çünkü yerelde böyle bir zenginliğimiz ve avantajımız var. Ve devletimizin de böyle bir güzel politikası oluştu. Türkiye Maarif Vakfı'nın uygulamış olduğu bu politikada aslında bunun bir örneği, tezahürü diyebilirim açıkçası. Tam ya buradaki vatandaşlarımızın ihtiyacına yönelik eğitim hizmetleri sunmaya odaklandık. Tabii buradaki faaliyetlere başlamadan önce buradaki vatandaşların ihtiyacı nedir, sıkıntıları nedir, nasıl çözüm üretebiliriz biz düşündük. Açıkçası ilk etapta biz sahaya giriş anında buradaki vatandaşlarımızın özellikle akademik başarısının artırılmasına yönelik, yani okuldaki başarısının artırılmasına yönelik ihtiyaçlarının olduğunu müşahede ettik. Aynı zamanda tabii ki Türkçe ile ilgili çocuklarımızın ihtiyacının olduğunu müşahede ettik. Dolayısıyla buna yönelik olarak bu ihtiyaçları tespit ettikten sonra biz buna yönelik nasıl bir hizmet sunabilirizin peşine düştük açıkçası. Ve bu doğrultuda da ilk etapta eğitim merkezleri kurarak, yani örgün eğitim değil de yaygın eğitim şeklinde çocuklarımızın okul derslerine takviye bulabilecekleri hizmetler, eğitim hizmetleri sunabiliriz diye düşündük. Aynı zamanda tabii ki Türkçemizle ilgili kurslar, dersler verebiliriz. Yani ana başlangıç noktası bu. Çocuklarımızın akademik başarısının artırılması. Biliyorsunuz göçmen toplumlar arasında, en azından Fransa için bunu söyleyebilirim, Üniversiteleşme düzeyi en düşük göçmen toplumu Türk toplumu Fransa'da. Bu tabii ki üzücü olmakla beraber ben bu konuda gelecek noktasında daha ümit varım. Çünkü son dönemlerde üniversiteleşme oranının arttığını ve bunun eğer iyi kanalize edilebilirse çok iyi noktalara gelebileceğini düşünüyorum. İşte Maarif Vakfı'nın da, Türkiye Maarif Vakfı'nın da Fransa'daki faaliyetlerin ana amacı bu. Özgüvene sahip, iyi eğitim almış, Çift kimlikle barışık, yani Fransa'da yaşıyor, burada Türk olarak doğmuş, büyümüş, aynı zamanda Fransız olarak hayatını idame ettiren ama hem Türk kimliğinden hem de Fransa'nın Fransız kimliğiyle ilgili bir sıkıntısı olmayan, bununla ilgili bunun bir zenginlik olduğunu bilen ve buna göre hareket eden bir gençlik, bir birey profili üretmeye çalışıyoruz. Yani bu ne anlama geliyor? Hem Türkçe'ye hakim, hem Fransızca'ya hakim, bu iki kültürün değerlerini bilen, ayrıştırabilen, zenginliklerini bilen ve buradaki topluma bunları kazandırabilen, bir katma değer sunabilen bireyler yetiştirme amacındayız. Bu doğrultuda faaliyetlerimiz devam ediyor. Şu anki durumda maalesef sahada müşahede ettiğimiz durum şu. Birinci ve ikinci nesil bildiğiniz gibi Fransızca konusunda çok gelişmiş anlamda bilgileri yoktu. Çok sınırlıydı. İkinci nesilden itibaren yavaş yavaş Fransızcaya geçiş başladı. Şu an üçüncü ve dördüncü nesil daha rahat bu konuda. Şunu gördük ki birinci ve ikinci nesil ile dördüncü nesil arasında bir iletişim kopukluğu var. Bu neden kaynaklanıyor? Birinci ve ikinci nesil Fransızcaya çok hakim değil. Dördüncü nesil de Türkçeyi bilmiyor. Dolayısıyla bize gelen vatandaşların birçoğunun aslında şikayeti şu: ben torunumla irtibat kuramıyorum, sevgi bağı kuramıyorum. Çünkü dil noktasında bir iletişim kuramıyoruz. Ve bizim yürüttüğümüz faaliyetlerde aslında özellikle ana sınıfı çocukların, ana sınıfı seviyesindeki çocukların kayıt işlemlerinin daha çok aslında dedeler ve nineler tarafından yapıldığını müşahede ediyoruz Türkçe dersleri konusunda. Çünkü şikayet şu: ben torunumla iletişim kuramıyorum. Bu birinci ve ikinci neslin gerçekten hazin bir hikayesi var. Bunu da burada ayrıca söylemek istiyorum. Bu problemden size bahsetmiş oluyorum şimdi, iletişim kopukluğundan. Ama bu birinci ve ikinci nesil biliyorsunuz aynı zamanda Türkiye'den buraya gelen, göç eden nesil aynı zamanda. Yani zamanında kendi annesinden, babasından, işte evlatlarından ayrılmış, buraya gelmiş. Yani fiziken ayrılmış, ruhen ayrılmamış. Yani oraya ait kalmış ama fiziken ayrılmak zorunda kalmış. Bunun çilesini çekmiş insanlardan bahsediyoruz. Ve aynı bu insanlar şu an kendi torunlarıyla fiziken beraberler ama maalesef şu an ruhen bir ayrılık yaşamaya başlıyorlar. Yani bu e, e, Bu neslin gerçekten yaşamış olduğu sıkıntıları sahada biz müşahede edebiliyoruz ve buna gerçekten bu bağların kopmaması. Çünkü onlarla kopan bağ aynı zamanda Türkiye ile de kopan bağ anlamına geliyor. Dolayısıyla biz bunlar arasındaki bağı sıkı tutabilirsek eğitim yoluyla aynı zamanda Türkiye ile olan bağı da bir şekilde çözmüş olacağız diye düşünüyoruz ve amaçlıyoruz. Ben açıkçası Maarif, Türkiye Maarif Vakfı Fransa ülke temsilcisi olarak buradaki vatandaşlarımızın bize göstermiş olduğu teveccühten dolayı gerçekten teşekkür ediyorum. Eğitimin gerçekten çok büyük bir ihtiyaç olduğunu görüyoruz. Ee, tabii e, ayrıca e, burada işte gönül veren programı olarak bizi ziyaret ettiniz. Biz de burada doğup büyüyen e, bir e, birey olarak ben de şahsen e, çok memnun oldum. Aynı zamanda işte bu faaliyetlerin bir şekilde Türkiye'ye yansıtılması, tanıtılması anlamında da buradaki zenginliğin oraya aktarılması açısından da güzel bir faaliyet olduğunu düşünüyorum. Ayrıca bu nedenden dolayı da Gönül Verenler programına ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Çok sağ olun.
Ardından sözü Maarif Strasbourg Müdiresi Safiye Özarslan'a bırakıyoruz. Strasbourg'daki merkezde verilen dersleri, yürütülen programları ve çocukların bu çalışmalarla kazandığı motivasyonu kendisinden dinliyoruz.
Merhabalar, ben Safiye Özaslan, Strasbourg Maarif Vakfı Eğitim Merkezi Müdüresiyim. Fransa'da doğdum, büyüdüm. Aslen Afyon Sandıklılıyım. Eğitimimi Fransa'da tamamladım. İlk olarak e, biyoloji lisansı yaptıktan sonra e, eğitimimi yüksek e, çocuk eğitimi ve gelişimi yüksek lisansıyla tamamladım. Mezun olduktan sonra Fransız Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı olan bir lisede biyoloji öğretmeni olarak göreve başladım. iki bin on dokuzda Strasbourg Eğitim Merkezi kurulduğunda Eğitim Merkezi Müdüresi olarak Maarif Vakfı bünyesinde göreve başladım. Strasbourg Eğitim Merkezimizde ilkokuldan lise sona kadar takviye dersleri sunuyoruz. Takviye dersleri kapsamında Fransızca, matematik, fen bilimleri, fizik, kimya gibi derslerimiz bulunmaktadır. Okulda olan derslerin takviyesini vererek öğrencilerimizin akademik seviyesini yükseltmeyi hedefliyoruz. Aynı zamanda da okuldaki başarı oranlarını yükseltmiş oluyoruz. Takviye derslerimizin yanı sıra dil derslerimiz de mevcuttur. Türkçe, Fransızca, İngilizce, İspanyolca gibi dil dersleri veriyoruz. Bu derslerdeki amacımız çocuklara dili sevdirmek ve aynı zamanda dil seviyelerini yükseltmektir. Bu, bu e, faaliyetlerimizin yanı sıra ayda bir kere düzenli olarak etkinliklerimiz bulunmaktadır. Bu etkinliklerimiz velilerimize yönelik, üniversite öğrencilerine veya direkt olarak eğitim merkezimizdeki öğrencilerimize yöneliktir. Mesleki yönlendirme günü, üniversite öğrencilerine yönelik iftar programları, velileri bilinçlendirme amaçlı eğitim günleri gibi etkinliklerimiz mevcuttur.
Şu an için Fransa genelinde beş yüz otuzdan fazla öğrencimiz bulunmaktadır. Önümüzdeki yıllardaki hedefimiz bu öğrenci sayımızı yükseltmek ve aynı zamanda eğitim kalitemizi her sene daha da iyi bir seviyeye ulaştırmaktır.
Strasbourg'da gönüllere dokunan ilham verici bu ziyaretimizin ardından rotamızı şimdi de Almanya'nın Hann Münden kentine, şehrin merkezinde yıllardır hizmet veren Merkez Camii'ne çeviriyoruz. Tarihi bir yapının içinde hayat bulan bu merkez yalnızca ibadet saatlerinde kapısı açılan bir mekan değil, aynı zamanda farklı kesimlerin de temas ettiği, tanıştığı ve birbirini daha yakından anladığı bir buluşma noktası. Cami bünyesinde düzenlenen rehberli tanıtımlar ve ziyaretler bu yaklaşımın en somut örneklerinden biri olarak öne çıkıyor. Caminin faaliyetleri sadece manevi ihtiyaçlarla sınırlı kalmıyor. Ailelere ve ebeveynlere yönelik seminerler, gençler için başvuru sürecine hazırlık çalışmaları, öğrenciler için ödev ve ders desteği, ayrıca diyalog odaklı buluşmalar gibi başlıklarda geniş bir çerçeve kuruluyor. Üstelik bu düzen büyük ölçüde gönüllülerin omuz verdiği bir organizasyonla yürüyor. Merkez Camii'ni farklı kılan yönlerden biri de bazı vakitlerde ezan sesinin dışarıdan da duyulabilmesi. Avrupa'da özellikle Türk camilerinde bu uygulama her yerde görülen bir şey değil. Bu yönüyle Hann Münden'deki bu cami şehrin hafızasında ayrı bir yer tutuyor. Ezanın belirli vakitlerde dışarıya verilmesi hem cemaat için bir hatırlatma oluyor hem de bu yapının şehirle kurduğu görünür bağı güçlendiriyor. Ramazan döneminde kurulan iftar sofraları ise caminin paylaşma tarafını daha da görünür kılıyor. Aynı masada farklı yaşlardan insanlar bir araya geliyor. Akşam ezanıyla birlikte açılan oruçların ardından sohbetler uzuyor, çay ikramlarıyla o sıcak ortam daha da güçleniyor. Katılımın bazı akşamlarda yüzleri aştığı bu buluşmalar dayanışmanın sadece sözde kalmadığını gösteriyor. Şimdi sözü önce Cami Derneği yönetimine bırakıyoruz. Yürütülen çalışmaların hedefini ve bu merkezin topluma dokunan yönünü kendilerinden dinliyoruz.
İsmim Hasan Akman. Antalya Korkuteli doğumluyum. Beş çocuk babasıyım. İki yaşında Almanya'ya geldim. Yani birinci nesil babamgil oluyor, biz ikinci kuşak oluyoruz. Toplam tabii kırk sekiz kırk dokuz yıldır buralarda yaşıyoruz. Hammünden'de de çocukluğumuzu ilkokuldan bütün eğitimimizi Almanya'da geçirdik.
Cami başkanlığı iki bin on yılından beri, hatta geriye dönersek gençlik kollarından beri dersek iki binlerden, iki bin ikilerden başladık. Yani ne, ne baksak kültürümüz, eğitimimiz camiden geldi. O yönden de camimize bu gelecek eğitim çocuklarımıza, kızlarımıza direkt eğitim vermek istiyoruz. Buranın tarihi olarak bin dokuz yüz doksan dokuz yılında alındı bu cami. Ondan önce küçük bir yerdeydik. Yetmedi. Sonra burayı almaya karar verdi büyüklerimiz. Her aileden bir cüzi bir iki bin beş yüz euro mark bazında alındı. İlk bazında baktık daha biraz çekirdek e, millet şey olarak, cemaat olarak bura çok büyük dedik ama dolduramayız denilerek başlanıldı. Şu anda bu gördüğünüz büyüklük bile cami cumalarda pek almıyor. Camimiz e, Almanya'nın Niedersachsen'in tek, Almanya'nın kaçı bilmiyorum, Denkmalschutz deyip yani bir e, koruma altında olan eski bir yapı olarak eski kilise şimdi camiye çevrildi doksan dokuz yılından beri. Hatta dışarıdan size de bahsettiğim gibi kocaman bir haç işareti vardı. Onu biz sıvattık. En üstüne hilalımızı koyduk. Allah'ın izniyle Hammünden Derneği olarak tek camiyiz. Yani her yönden, her konudan e, Arabı, Suriyelisi veya her nereden Almanı, çok Alman e, arkadaşlarımız İslam'a geçti. Her etnik kökenden, her yönden şey veriyoruz, e, İslam hizmet veriyoruz. Hatta Cuma hutbemizi Türkçe okuyoruz, bazen Almanca okuyoruz. O yönden tercümeli veya Türkçe tercümeli şekilde burada faaliyet veriyoruz Allah'ın izniyle.
Ardından din görevlimizden eğitim faaliyetlerini ve manevi rehberlik boyutunu dinliyoruz.
İsmim Şerafettin Poyraz. Aslen Bartınlıyım. Türkiye'de Bursa'da e, Nilüfer ilçesinde vaiz olarak görev yapmaktayım. E, Hanmünden Camii'mize geleli iki buçuk yıl oldu. İki buçuk yıldır burada din görevlisi olarak çalışmaktayım, görev yapmaktayım. Cemaatimizle beraber çok güzel bir cemaatimiz var. Beş vakit e, namazda cemaatimiz bulunuyor. Değişik milletlerden, değişik ırklardan e, Müslüman kardeşlerimizle burada hep beraber dini e, vecibelerimizi yerine getiriyoruz. Ramazan aylarımız burada çok güzel geçiyor. Öncelikle onu söylemek isterim. İftarlarımız çok renkli oluyor. Ee, bazen e, senede e, bir ay iftar veriyoruz. Bazen hafta sonları e, veriyoruz. Ama elimizden geldiğince cemaatimizi burada ağırlamaya çalışıyoruz. Tabii yurt dışında din görevliliği deyince en önemli görevlerden bir tanesi eğitim, e, din eğitimi. Camilerimizde, yurt dışındaki camilerimizde din eğitimi olmazsa olmazımız. Cumartesi pazarları, tatillerde hafta içi mutlaka öğrenci okutuyoruz. Cumartesi pazar üç saat, ondan bire kadar öğrencilerimiz geliyorlar. Yine ağırlıklı olarak Türk öğrencilerimiz geliyor ama başka milletlerden de gelen öğrencilerimiz var. Onlarla da Almanca iletişim kurarak e, din eğitimi almalarına, Kur'an-ı Kerim'i öğrenmelerine yardımcı oluyoruz. Dini vecibelerini yerine getirmelerine bunları onlara öğretiyoruz. Bunun haricinde tabii yurt dışında cami demek can simidi demek. Toplumun can simidi, ahiretini kurtarabileceği en önemli yerlerden bir, bir tanesi. Dolayısıyla burada e, değişik faaliyetlerimiz var. Gençlere yönelik faaliyetlerimiz var. Kadın kollarımızın faaliyetleri var. Yine bayan hocamız var Türkiye'den gelen. Ee, onun e, bayan cemaatimize yönelik, hanım cemaatimize yönelik görevleri var. Bizler de değişik faaliyetlerle e, gençlerimizi, çocuklarımızı bir araya toplayarak e, onların dini duygularını güçlü tutmaya, aidiyet e, duygularını geliştirmeye gayret ediyoruz.
Elif Aylanç, e, Ankara doğumluyum. Diyanet İşleri Başkanlığı aracılığıyla DİDİP e, üzerinden e, Hanmünden Merkez Camisi'nde bayan din görevlisi olarak görev yapmaktayım. E, burada tüm bayan e, her yaşta insanla beraber muhatap oluyoruz. Burada ne yapıyoruz, neler yapıyoruz? E, tüm sorulara e, cevap veriyoruz. Telefonumuz yirmi dört saat açık. E, her gelen ihtiyacı cevap vermeye çalışıyoruz. E, görev saati ya da memuriyet gibi bir algımız yok. Gönüllü görev yapmaya çalışıyoruz. E, hafta sonu kız çocuklarımıza, öğleden sonra da genç kızlarımıza dini bilgiler, Kur'an-ı Kerim yahut diğer sorularla e, birlikteyiz, beraberiz. Perşembe akşamları bayan cemaatimize sohbet yapıyoruz. Bazen evlerde, bazen camide yatsı namazından sonra birlikteyiz.
Ali Aylanç, ben de eşim gibi Sakarya'da görev yaparken eşimin uzun dönem görevli münasebetiyle burada bulunmaktayız. Biz de elimizden geldiğince yurt dışında gurbetçi kardeşlerimize, büyüklere ve küçüklere ayrım yapmaksızın hizmet edebilme aşkıyla e, çalışmaya çalışıyoruz. Hafta sonu çocuklar, hafta içi cemaat. E, biz de buraya katkıda bulunmaya çalışıyoruz ki çocuklarımızın geleceğini şekillendirme adına bir görevimiz var. E, bugünün çocukları kız ve erkek, anne ve baba adayları, geleceğe onları anne baba adayları olarak yetiştirmemiz lazım ki e, temeli sağlam ailelerin oluşması noktasında bir katkımız olsun. Teşekkür ediyorum.
Devamında kadın kollarıyla yürüttükleri etkinlikleri ve bu dayanışma iklimini kendi cümleleriyle ekrana taşıyoruz.
Merhabalar, hoş geldiniz. Ben Ayşe Uysal, iki çocuk annesiyim.
Kendim aslen Ispartalıyım. üç yıldır burada Kadın Kolları Başkanlığı'nı yapıyorum. Ee, ama daha önceden de yıllardır on beş yıllık bir e, gençlik kolundan beri burada çalışıyoruz, hizmet veriyoruz. Ee, bütün ekibimle beraber camimize katkı sağlamak için her zaman e, uğraşıyoruz bir şeyler. E, turnuvalar düzenliyoruz, kermesler düzenliyoruz. Yani kendi aralarımızda kahvaltı, aylık kahvaltılarımız var. Onları düzenliyoruz. Çocuklarımıza e, katkı vermek için her şeyi yapmaya hazırız her zaman.
Hann Münden'deki bu buluşmanın ardından rotamızı şimdi de Almanya'nın Sindelfingen kentine çeviriyoruz. Bu bültende bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Almanya'ya gelen ilk neslin kıymetli temsilcilerinden Ankaralı Suat amca var. O yıllarda dil bilmeden, çevreyi tanımadan gurbete çıkan bir kuşak alın teriyle çalışıp ayakta kalırken memleket özlemini de hep içinde taşıdı. Suat amcanın hikayesi bir yandan emeğin ve sabrın, diğer yandan da gurbetin içinde kurulan yeni hayatın hikayesi. Şimdi sözü Ankaralı Suat amcaya bırakıyoruz. bin dokuz yüz yetmiş birde başlayan bu yolculuğu hatıralarıyla birlikte kendisinden dinliyoruz.
Aslen Ankara ili Şereflikoçhisar ilçesinde bin dokuz yüz kırk iki doğumlu Suat İlgen. Almanya'ya gelene kadar Türkiye'de bazı işlerde yaptık, bazı işlerde çalıştık ama o günkü hayat şartları, yetmişlerin, yetmiş birlerin Türkiye'deki hayat şartları malumdu. Bazı durumlardan dolayı o sıralarda da zaten millet buraya akın akın Almanya'ya geliyordu. Benim de Sosyal Sigortalar kanalıyla e, Almanya için kağıdım çıktı ve Almanya'ya bin dokuz yüz yetmiş bir yılının üç Eylül, e, üç Ağustos günü Almanya'nın ilk önce uçakla Münih, Münih şehrine geldik. Ondan sonra da e, Stuttgart'a bağlı Vaihingen-Enz diye bir yer var. Orada bir fabrikada çalışmaya başladım. Bir sene kontratlı olarak. Orada çalışırken benim kayınbirader vardı burada otomobil firmasında çalışan. Onun vasıtasıyla buraya geldim. bin dokuz yüz yetmiş iki yılının üç Ağustos günü buradaki o otomobil fabrikasında işbaşı yaptım. iki bin iki yılında da emekli olana kadar burada çalıştım. Ama çalıştığımız iş yerinde tabii ki epeyce Türk vardı. Sıkıntılı günlerimiz de oldu, iyi günlerimiz de oldu. Ama en sonunda iyi bir günlerle karşılaştık. bin dokuz yüz seksen altı yılında ben çocuklarımı getirdim. Dört tane çocuğum var. İki tanesi, üç, dört, dört tanesinin, bunun dördünü de bu otomobil firmasına girdi. Ama iki tanesi çalışmıyor. Bugüne gelene kadar epeyce çok sıkıntı çektik. Dilden sıkıntı çektik. Bizim geldiğimiz sıralarda Alışveriş yapacak Türk yerleri yoktu. Bu alışveriş yerlerinin olmaması dolayısıyla yani ne bileyim yani bazı şeyler olmuş olabilir. Yani ne olabilir? Her şey olabilir. Ama en nihayet zamanla burada bu Türk yerleri açıldı. Sağ olsun e, açılan bu Türk yerleri bize Türkiye'yi aratmayacak hale geldiler. Şu anda yani Türkiye'yi aratmayacak halde her türlü gıda ve ihtiyaç maddelerini veyahut da giyecek, yiyecek her türlü maddelerimizi burada bu alışveriş merkezlerinde, alışveriş yerlerinde rahatça görebiliyoruz. Bir tabii bu arada e, izine gidiyorduk, izinden geliyorduk, bazı şeyler oluyordu. Ama sağ salim bugünlere geldik. Yani şey olursa bin dokuz yüz kırk iki doğumlu olduğuma göre yaşımı hesap edebilirsiniz. İşte şimdi de emekli olduk. Burada ailece kalıyorum. Hanımım burada, çocuklarımın üç tanesi burada, bir tanesi Türkiye'ye döndü. Burada bu T R T Türk'e tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Bize böyle bir fırsat, böyle bir imkan verdiği için sağ olsunlar, var olsunlar.
Bu bölümde Avrupa'nın dört bir yanında emek veren, üreten ve dayanışmayı büyüten insanlarımızın hikayelerine tanıklık ettik. Her biri köklerinden aldığı güçle topluma değer katan ve geleceğe ışık tutan birer ilham kaynağı. Kültürümüzü yaşatmak, ortak mirasımızı koruyarak yarınlara taşımak için verilen bu çaba hepimizin ortak gururu. Bir sonraki bölümde yeni ilham veren hikayelerle buluşmak dileğiyle. Sağlıkla, sevgiyle ve esenlikle kalın.